Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kombin yapacağım.
Eline sağlık.
Ama bu kombini arkadaşlar şey yapacağız. Yani kendim yapacağım. Siz de puanlamaları lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an bu normal halim bence. Çok kötü. O zaman gelin değiştirelim.
Şey mi? Bizim çocuk mu?
Gidiyoruz.
Ne yaptı?
Hayır, Korniş taktırmışlar yanlara.
Aa, çok güzel valla.
Hazır mıyız? Dönüşüm başlasın. Şimdi hazır mıyız? Ay olmadı ya. Neyse. Başka bir şey yapalım mı?
He.
Şimdi ben böyle yaptığımda değişiklik olacak.
Korniş şey anladım anladım.
Hazır mıyız?
Plastikten.
3 2 1. Karşınızda şimdiki halim nasıl olmuş?
Vedat geldi mi teyze? Hala şeyde mi? Memlekette mi?
Önceki halimi, şimdiki halimi yorumlara yazmayı unutmayın.
E bunlar da kaldı 3 ay neredeyse.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bunlar da yoktu 3 ay.